Öncelikle şunu söyleyeyim, Giovanni Hoca'ya güvenimiz tam. Biz Beşiktaş camiası olarak çok büyük ve çok güçlü bir camiayız. Bu camia olarak eğer birlikte hareket ettiğimiz zaman her zaman çok büyük başarıları elde ettiğimizi hep beraber görüyoruz ki bu sene bile çok zor bir dönemden çıktık ama ona rağmen Türkiye Kupası'nı aldık. Bu da camianın gücünü her zamanki gibi gösteriyor. Hocamız bugünle ilgili değil biliyorsunuz, özellikle ilk geldiğimiz dönemde de hocamızla ilgili bir takım şeyler vardı. Bizim araştırmalarımız vardı, bilgilerimiz vardı. Bu süreçten sonra en doğru kararı vermek için belirli bir süreç açıkçası. Belki son bir hafta özellikle kupa sonrasında bu konu, hoca konusu çok gündeme geldi. Biz açıkçası özellikle kupanın da önemini her zaman ifade etmek istiyoruz. Bunu da unutulmamasını rica ediyorum. Doğru karar verdiğimizi düşünüyoruz. Özellikle başkanımız bu konuyla ilgili günlerdir çalışmalar yapıyor. Bizlerin fikirlerini soruyor. Ekip arkadaşlarımızla beraber sadece hocamız değil, bizim bir futbol yapımız var biliyorsunuz. Futbol şubesindeki sorumlumuz Feyyaz Uçar, değerli abimiz, Samet hocamız. Güçlü bir iradeyle beraber inşallah yeni transferlerimizle de beraber sezona 1 Temmuz itibariyle açacağız. 10 Temmuz'da da iyi bir kamp dönemi geçireceğiz. Geçen sene çünkü özellikle Beşiktaş takımının en büyük sorunu geç kadro kurması, geç planlama yapması, kamp sürecini doğru bir şekilde geçirmemesi ne yazık ki sezona da yansıdı. Ondan sonra da 5 tane hoca değişikliği, her hocanın kendine göre bir taktik ve teknik ve idman programının olması bir erozyon yarattı. Bu sene daha sağlıklı bir şekilde umut ediyorum ki hoca da çok heyecanlı. Umut ediyorum ki ülke futboluna Beşiktaş çok ciddi değerleri her zamanki gibi vermeye devam edecek. Bunları söyleyebilirim şu an için.